Galu ma hâzâ illa sihrun muftara. Dediler bu uydurulmuş bir büyüden başka, sihirden başka bir şey değildir dediler. Devam edeyim. Ve mâ semi'nâ bihâzâ fî âbâinel evvelîn. Biz bunu evvelki atalarımıza, dedelerimize, bizden önce geçenlerin dillerinde, yaşantılarında duymadık, görmedik, bilmedik dediler. İşitmedik diyor ayet-i kerimede. Onu önce söyleyelim. Birinci itiraz bir iftira. Ama onu peygambere yamadılar. Dediler ki bu sihirdir. Sihirdir. Ve bunu uydurdu. Müftera. Bunu atıyor, oluşturuyor kafadan. Yani bu ortaya koyduğu yedi beyz, elinin pırıl pırıl olması, attığı asasının işte ejderha falan olması, bunlar onun uydurmasıdır dediler. Oysa açık seçik net bir mucizeydi. Gördüler ve her birisi perişan oldu. Musa Aleyhisselam saraya girdi herhalde. Onların önünde ileri gelenler Firavun, Haman, Karun, bunların bulunduğu bir mecliste dine iman onları davet etti. Onlar reddedince bu cümleleri haydi bakalım mucize istediler. Mucizesini ortaya koydu. Ama onlar bu sefer bütün korkmalarına, bunun bir gerçek olduğunu hepsi bilmesine rağmen, bunu nereden çıkartıyorum? Çünkü Firavun ve Firavun oğulları sihir konusunda gerçekten öndeler. İleri bir bilgileri var, bilimleri var. Bunun okulları, yetişme ortamları var. Anlayabildiğimiz kadarıyla Mısır'da o dönem için sihirbaz okulları var. Hatta bu okullara İsrailoğullarının en zeki gençlerini alıyorlar. Çocuklarını alıyorlar. Çocukluktan itibaren onları yetiştiriyorlar. Ve bu çocuklar birer silah haline geliyor. Birer bugünkü manada bilim adamı oluyor. Ziraat sihirbazı oluyor. Tıp sihirbazı oluyor. İşte hukuk sihirbazı oluyor. Ya da başka sosyoloji, psikoloji sihirbazı. İşte ve her birisi bunu nereden, yani bunu söylüyorum? Allahsız bir bilgiye sihir diyoruz. Yani Allahu Teala'yı karıştırmadan ortaya konulan her bir bilim, bilgi sihir gibidir. Çünkü ya insanın kendisinin menfaatlerini sağlama almak için ortaya çıkartılan bir bilgilenme türüdür ya da egemenlerin daha egemen olması, varsılların daha varsıl olması için bu sihirbazlar bu sihirlerini kullanırlar, bilgilerini kullanırlar. Allah'ı devre dışı bıraktığımızda, yani vahiysiz oluşturulan toplumlarda bu tür bir bilim söz konusudur. Zaten yeryüzünde kavga da bu noktadadır. Yani insanlığın başladığı Adem atamızla birlikte başlayan şeytan güya insan arasındaki kavga, ki şeytanın asıl kavgası Allah'ladır. Allah mı biliyor, şeytan mı biliyor? Daha sonra Allah'ın bilgisi mi yoksa şeytan vesvesesiyle insanın ben bilirim demesi mi? Allah'ın bize verdiği akıl nimetiyle insanlar kendilerini büyüttüler, tuğyan ettiler, biz biliriz dediler.
Her şeyi biz biliriz. Elbette ki Allahu Teala bize öğrenelim, anlayalım diye bir dünya verdi. İsimleri öğretti. Mevlamız eşyayı tanımamızı istedi. Bunlarla birlikte olmamızı istedi. Görmemizi, anlamamızı, kavramamızı, çalışmamızı istedi. Bütün Müslümanlar da bu noktada çok çabaladılar. Allah'ın ayetlerini kavramak için, yani okunan ayetlerini ve evrendeki ayetleri. Bu ayrı bir bölüm. Yani hayatı Allah'la birlikte akletmek kitabın isteğidir. Allah'ı devre dışı bırakıp akletmek işte dünya sihirbazlarının işidir. Ve bütün sihirbazlar neticede ya kendi kasa ve keselerini doldurmak ya da efendilerinin kasa ve keselerini doldurmakla meşgul olacaklar. Halkları bu şekilde uyutacaklar. Putlar adına azgınların, tağutların yönetimini onaylayacak işler yapacaklar. Konu bu. Şimdi böyle bir ifadeyle dediler ki sihrun müftera, uydurulmuş bir sihir. Sen uyduruyorsun. Tanıyorlar ya mevzuyu. Aslında kendi yaptıklarını Musa'da görmek istediler. Vahiy olan Allah'tan gelen bir bilgiyi bir insan üretimine dönüştürmek istediler. Bütün kafirler bunu diyorlar. Bu vahiy değildir. Bu Kur'an bir uydurmadır. İnsan eliyle yapılmıştır deme çabasındalar. Dertleri bu.